Efkarem laneti lanet.
Ne lan?
Ama kanka bayıldım. Ne güzel hasara bak.
Şu sattı. Çok iyi. Bu da sattı. Çok iyi.
Tamam ya.
Baba iyiydi buraya. Evet arkadaşlar selamlar. Yeni bir LoL maçıyla karşınızdayız. GP'de sıralamaya girdik bu arada. İnşallah birinci oluruz. Şu an ama sıralamaya girdik dedim, 60'ta falanız. Ama gireriz yani sıralamaya diye düşünüyorum. Ya bir de ben çok ölüyorum. Ölmesem %100 şu an ilk 10'daydım da. Neyse konu o değil. Arkadaşlar karşımızda Yorick var. Ona karşı oynayacağız. Ligimiz Elmas. İnşallah Master Grandmaster'a gideriz. Neyse videoya da geçmeden önce sizi çok tutmayayım. 2000 abonede yeni bir çekilişimiz olacak. LoL RP'si vereceğiz. Şu an videoyu görüyorsanız abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Her gün zaten kanala video geliyor yani. Olun yani abone. Neyse <laughs> görüşürüz oyunda. Evet arkadaşlar geldik. Karşımızda Yorick var. Yorick'e karşı Dora'nın kılıcıyla başlayacağız.
Aldı.
Kolay bir lane olmayacak ama hallederiz yani. Bence güzel bir farmımızı yaparız. Farmımızı yaptıktan sonra zaten dövüyoruz diye düşünüyorum. Galio bu arada çok güçlü olmuş. Gördünüz mü bilmiyorum ama aşırı güçlü yani. Onu da tokatlayacağız ya. Hepsini tokatlayacağız.
Ama abi at başlığı at. Content belli baba.
Aryan Sol birincisiyle de oyuna girdik. Zor oldu.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Abi geldim geldim.
Karşındaki adam 700K Mami.
Denizde insan kadar haindir.
Diyorsa 1 milyon olsun kardeşim.
Aynen he.
Senin cenazeni kaldıracak.
Onun karı bende <laughs> Baçır rahat.
<laughs>
Ama abi Galio fena güçlü ya.
Tuzlu sularda
Anlamadım.
Yo hiç güçlü değil.
yeniden doğdum.
Güçlü bu arada.
Boş çar yani öyle söyleyeyim.
Lane'de can çekişiyorum kanka.
Yani sen de çekişebilirsin ama.
Senden çıktı bana <laughs> geldi ya, kesiyordu şerefsiz.
Kesti de zaten Mama abi. Ben ne diyorum?
Hayır o kesmedi ki.
Tamam sonuçta bir canını bıraktı mı bıraktı.
Lağım farelerine asla
Bıraktı.
Olay bitmiştir.
güvenme.
Kesti sayarım ben onu.
Yani o da var.
Naru falan da oynuyor bu çarı. Full bu çarı oynuyor hatta.
Naru zaten hep böyle uyuz karakterler oynuyor.
Ben hiç sevmiyorum ya karakteri. Boş.
Ölüm beni geri gönderdi.
Evet arkadaşlar farmı aldık. Adam 2 CS. Niye bu kadar az CS? Çok korktu benden. Anlamadım yani. Gank yiyebiliriz bu arada.
Adamları kesiyorum ya geri zekalı.
Onları yavaş yavaş
Bu farmları itmemiz lazım artık. Ay. Abi ben bu büyüyü tuttur.
Anasını şuna bak, bir komboya yaptığı hasara bak ya.
Bir de elektrik ver girseydi.
3 olsam.
Ya bayılacaklar ya da yanacaklar.
Abi ben niye kesemiyorum? He tamam. Öyle eyvallah kardeşim. Hak ettiysem eyvallah.
Ya atsana kanka, bayıldım ya.
Tamam, geri çıkmamız lazım artık. Ward'umuz da yok. Çıkalım artık buradan.
Senin counter'ın Galio mu oğlum? Allah Allah.
Bilgewater'ın yolunda önüme geleni ezeceğim.
Yok şeyi çok fazla. İlk 3 skill'i var ya, direkt kesiyor.
Kanka herifi engelleyemiyorum ki.
Değil mi?
Ay.
Aynen ama abi ne yapacağım ki?
Nasıl tutmuyor kanka?
Geldim.
Onda bir bokluk var ama ha.
Geldim geldim. Zeynel. Başır başır. Geldim başır.
Flash yok, direkt flash
Şimdi
Ben keseceğim.
koyma.
bize aynen onu atacak.
Ben keseceğim. Gerek yok flash'a.
Kıvranışlarına bak. İnsaf bekleme.
Ben korku sandım ha.
Tamam.
Ben kaçar.
Lan bir boklar olabilir ama. Gördün değil mi o?
Yardım lazım ufaktan ama.
Adam master da.
Öldük ya.
Öldüm herhalde.
Galio geliyor Mama abi.
Tamam tamam, ben öleyim en iyisi.
Galio geliyor.
Sefalet nedir bilmiyorlar ama
Bari asist almasın.
Vermedik Zeynep'im, rahat ol.
öğrenecekler.
Ha bu tavuğu
Geldim Zeynel.
TP'miz var ya.
Devam et Zeynel.
Kötü oldu ama can sıkalım.
Keselim bunu.
Ya can sıkmaya hiç gerek yok.
Hesaplaşma vakti geliyor.
bot bastı lan.
Ah be.
Adamın da TP var.
Lütfen kanka.
Gelsin, bir şey yapamazlar. Kuşla buraya bakayım.
Ona gireriz ha. Gel ona yürüyormuş gibi yaptı.
Sandı ya.
Görüşün yok.
Zeynel'im bak buraya.
Arkandayım.
Öyle
Arkandayım.
Abi biz
kolay kolay
Buraya gel.
bunların direkt kafasına atlamamız gerek.
can vermek yok.
Kovala kovala kovala.
Kes abi onu. Alın hücumu ya. Eyvallah.
Şurada şeylerini de çaldım.
Arkadaşlar farm ettikten sonra geri çıkmazsanız yani ki yani gank yiyeceğimizi biliyorduk. Yani bizde biraz tuhaflık.
Cesetler yığılınca kelimeler kifayetsiz kalır.
Şimdi jungle'ın bu site'de olduğu için rahat oynayacağım. Bir de o minyona gitmemem lazımdı ya biraz.
Bunlar alt çıktı diyeceğim de öldüm herhalde.
Bu ne Mama abi?
Tuttun mu onu?
Harbi ne işi var?
Galio'nun flash falan yok ki, kesemem.
Ay.
Ah be, güzel güzel, neyse.
Bu ne yapıyor Mama abi?
Hiçbir fikrim yok ya.
Eyvallah.
Vallahi kusura bakma.
Master muster dinlemem.
Alevler nefretimi körükledi.
Geçerim.
Oy.
Şunu base'ini geciktirelim. Değil mi Zeynel?
Puşla puşla kanka, seri puşla.
Para kastık hesabı.
Kesin ama abi.
İttir burayı direkt.
Mama abi.
Direkt mega buff'u zaten.
Güzel ya, güzel güzel.
Buraya kadar.
Ey Allah'ım ya Rabbim sabır ya.
Zeynel'im dikkat et ha, sana gelebilir. Geldi hatta.
Buradayım. Gördüm.
Al bunu. O kadar da gaza gelmesin arkadaşlar.
Dönüşümü müjdeleyeceğim.
Adam 6 level Mama abi, sende ulti yok. Adamda var. Keser miyiz?
Keseriz.
Tamam.
Ama flash'ı var galiba.
Oo, adam saldı. Şunları almaya geliyor galiba. <laughs>
Olabilir.
Gelirse kesmeye gidelim bunu.
Fıçıları getir.
Zeynel'im.
Hakkım olanı geri alacağım.
Geliyorum Zeynel'im. Ama tap da geliyor buraya. Zeynel'im kuleye altı doğru kaç.
Kaç kaç.
Abi herifin flash falan yok.
Aa bak geliyor.
Böyle rahat oynuyor yani.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yorayım mallığa bak ya.
Hiç ne yapıyor mid acaba ya?
Hop hop hop.
Sence sabır ödülüne mi ben?
Şuralayı aldık mı kaçacağız arkadaşlar. Yani bize bir base timingi yakalattı Yorick.
Olduğuma alışma.
Bu arada üçlü kuvvete gidebilirim ya.
Bunları arındıracağım diyor.
Şu karşıya bakınca üçlü kuvvet sanki mantıklı gibi.
Arındıramadım ki.
Ama gitmeye de bilirim
Yani üçlü olmasına
Gidebilirsin.
ya.
gerek yok. Nami de olur belki.
Bottan.
Nami'yi de tutarsak ne keseriz.
Galio'nun ultisi var, dikkat edin ha.
Güzel güzel. Büyük minyon da kaybetmeyeceğim. Tamam arkadaşlar, iyi iyi.
Onların ödülü acı dolu
Oğlum adam
Başka zaman olsa E atmaz değil mi?
bir ölüm olacak.
Hı.
Bak bak bak. Hadi Butcher. Skill yok mu? Oğlum Nami'ye niye kesmiyor?
Bu güzel oldu. İnşallah uçmaz bu zımbırtılar.
ben kestim sandım onu ya. O ikisini de keselim dedim de.
Tamam.
Hepsini katliam
Abi bunun
Gir buraya.
yapmadan sonlandır.
küçükleri uyuz ya.
Galio ulti atacak. Galio ulti atıyor.
Hı. Galio gelmiyor, tamam. Şunun küçüklerini kesmemiz lazım. Küçüklerini kestiğimiz
Ne kesebilirim mi? Neyse.
öyle abi.
Vurdu orada var.
<laughs>
İnsafım gemimle birlikte. Onlara katılmaz mısın?
Sıkıntı yok. Ya da var mı?
Viego kuşların şeyi bölülerde olabilir. Şimdi bu kurbağayı alsam bot lane gelir.
Çok vuruyor oğlum ya.
Abi ne gıcık bir karakter ya. Vallahi billahi gıcık karakter ya. TP'm gelecek 50 saniye.
Benim hatta Blue'yu alıyor olabilir ya.
Ona göre oynayacağım.
Şey, Viego.
İşlikli olabilir.
Hiçlikte büyük ihtimal.
Benim ormanda da olabilir.
Bunun karı burada.
Nefret çocukça bir kelime.
Zeynep'im keser miyiz?
Abi flash falan gelmişti de.
Geldim. Bir deneyelim.
Sana uzanıyorlar.
Neyse kötü değil.
Tamam. Bu şey Viego'ya gidiyor aynen.
Şeye bait.
Arkadaşlar şeyimiz bitene kadar itemin adı neydi? Cam biçen bitene kadar at base'ini kanka.
İntikam çok kanlı olacak.
Bak bak arkanda gel.
Aynen.
Arkanda arkanda.
Attı base'i.
Nami burada.
Ben de geliyorum.
Hemen buradan kaçmamız lazım. Tamam güzel. TP attı adam ya.
Gücen.
Yani okey diyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Bak bak.
TP attım, geliyorum. Ultim var.
Devam devam. Bende de var. Ben de geliyorum.
Kes onu. Onu da kes.
Vücut bul.
Aptallar.
Buna da buna.
Ama abi bana doğru.
Flash'ı var bu adamın. Abi niye gelmedin Feridun?
Canım yok benim.
Ya bu gıcık karaktere de ne yapacağız?
Oyna oyna.
Hiçbir şey yapamayız ki ya. Tüküreyim böyle işe ya.
Bitmek bilmiyor.
Ya Feridun bizim ağzımıza sıçtı.
Kötü oldu.
Sıçtı bildiğin yani.
Zeynel ultin yok değil mi?
Yok kanka yürüyorum.
Bittik mi attı sana?
Evet.
Hı.
Gemime sahip olabilirsiniz
Her şeylerini bana atlar zaten.
Geliyorum ben de Zeynel.
ama ruhuma asla.
Bir şeyler yapar mıyız bilmiyorum.
Adam çok güçlendi ya. Çok güçlendi. Gereksiz yani. Bu arada şey almadım diye çok geriye düştüm ya. Şu cam biçeni.
Nadiren unuturum ama asla affetmem.
Ne yapacağız?
Burada öldü.
Hızlıca yetelim. Hızlıca yetelim.
Tamam ben başlıyorum Ejder'e.
Ejderi eritiriz bir anda.
Bir plate bile alsam okey ya. Bir plate alayım kaçayım
Kimse de
Ben
buradan hemen.
insaf etme.
attım her yere.
Tamamdır, okey. <clears throat> TP'm gelene kadar şimdi şey yapacağım.
Bunlar ayıkladı.
Safe duracağım. TP'm gelince tekrardan ya bu 1,5 dakika boyunca benim ölmeden durmam lazım. Gerekirse ulti de atacağım ya farmlara. Sıkıntı yok.
Biz de insan kadar hain.
Adama vermeyeceğiz yani burayı. <laughs> Ward'unu attı.
Çıkın kanka direkt.
Abi küçüklerine de tek atamıyoruz. Yani çok counterlıyor bizi ya. Küçüklerine tek atamamak cidden bu iyi.
Vuruş çok zor.
Tamam bir anda
Geri gel.
Buzlu sularda
oynayabilirsin ulti.
Hı.
yeniden doğ.
Bu şekilde oynayacağız yani küçüklerini de keseceğiz adamın. Her şeyini kesmemiz <laughs> lazım hızlı hızlı.
Kaybolur.
Kestiniz.
Şu.
Tamam dive.
Hı.
Pushlayın kanka dive.
Kanka Galya geliyor. Şş, alo. Bot lane'e Galya geliyor.
Tamam gir Başır. Yetişemez Galya.
Ah
Pekala
Çok iyi.
be.
Tamam sıkıntı yok.
laneti lanet.
Zaten.
Oyunum bitti benim. Orada ölmem çok fena, adama plate millet her bok verdi ya. Adama 30 CS diff atmıştık. Geldiğimiz duruma bak.
Ölüm beni geri gönderdi.
Çok kötü abi, adam çok güçlendi ya. Çok güçlendi.
Tamam sen bota mı gitsen abi ben söyleyeyim.
Geçeyim kanka da.
Ha, o lane şeyi pushla. Boşa gitmesin.
Bana yardım lazım.
Yok yok gerek yok direkt gel sen.
Gelsene Başır.
Hı.
Geleceğim mi milyonlar?
Ya benim olacaklar ya da yanacaklar.
Tamam ulti attı Galio. Yok mu buraya? Draven da geliyor. Oynayalım buraya.
Helal Başır.
Çok iyi. Nami'ye geldi aşağıdan.
Senin peşindeler.
Geliyorum.
Sonunda önüme geleni keseceğim.
Bu ne abi ya?
Güzel.
Yasımı tutmayın.
Bunu alamaz mıyız?
Alalım mı alamet? Alırız ya.
Adamım item bitirdi.
Yok.
Yani okey. Okey diyeceğim ya.
Hesaplaşma vakti geliyor.
Shutdown Gold'u aldık. Bu çok güzel. Adamın TP'si varsa yok, olsa da bir şey olmaz. Bunu da aldık.
İyi oldu ya.
Kaçalım abi hemen hızlıca.
Bunlar bu kuleyi alacak kanka ya.
Bu adamın flash'ı yok. Ona göre oynamamız lazım. Levelde eşitiz.
Alıyor burada.
Ya güçlü bizden baya baya güçlü ama.
Tamam.
Anasını sikeyim, burada nasıl görüş var ya.
Öyle kolay kolay can vermek yok.
Şu maviyi alalım abi hızlıca. <clears throat> Flash'ı yok.
Ultim yok. O beni direkt kesiyor. Keser miyiz mi abi?
Tamam gelme gelme abi. <clears throat>
Cesetler yığılınca kelimeler kifayetsiz olur.
Adamın da ultisi yok. Geri kaçıyor bizim. Tuhaf adam. Ultim var, atmayacağım ama Zeynep.
Galio geliyor bu arada bota.
Ailem ateşi!
Mecbur attım. <laughs> Kaçacak zannettim, atmıyordum ha.
Al, alsam alırdım da.
Olsun olsun güzel güzel.
Burada Viego. Gelsene Başır, oynayak buraya.
Tamam ya, hasarımız okey arkadaşlar.
Geldim, oynarız buraya.
Oynayalım.
Sizi görmek güzel.
Kaçıyor ama.
Alevler.
Tamam ben Alev ejder çıkıyor bir 55 saniye.
Allah'ım ya, çara bak çara. Galio tek yer kanks.
Bir daha! İhanet açık yaraya basılan tuz gibidir.
Flash yok Ahmet.
Yürüyorum Zeynep.
Lanetliler, ölüler dünyası
Aa kulenin hasarı yetmedi lan.
Keşke bekleseydin beni lan.
dönecek.
Kule vurur zannettim de vurmadı ya.
Viego arkalarında.
Kolumu al. Sence sıradan birine mi benziyorum?
Veriyoruz mu mid kuleyi? Verdik. Ya abi siz nasıl ölmüyorsunuz?
Bot kuleye inecekler.
Daha güçlü
TP'm var. Navori bitti. Şimdi biraz daha okeyiz.
Şey alıyorlar, ejder alıyorlar.
Oğlum bu adam fena güçlü ya. <laughs> Üçlü çıkmamam iyi oldu ya. Bu adam bizi tekleyebilirdi.
Ödülü acı dolu bir olacak.
O yüzden şu an iyi yani. Kötü değil.
Galio bozuyor her şeyi ya.
Evet.
Bunu kesebilir miyiz? Zeynel gelsene.
Ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim.
Mama abi gelsene buraya oynayalım.
Hadi.
Burada adam.
Flash'ı var mı?
Var.
Hepsini katliamı
Flash'ı var ama hala haberiniz olsun. Benle aynı anda geliyordu.
Bakacaksınız buraya.
Benim base atmam lazım.
Ya AD olmasının ona zararı.
Daha çok kan dökeceğim.
Ben bakayım yani.
Ultim var.
Ben bota in Zeynel.
Flash'ı yok Viego'nun.
Top lane'e geliyor.
Viego no flash.
Sana geliyorlar. Sana geliyorlar.
Öldüm ben galiba. TP mi atsam?
Yok.
Görmedim ki adamları. Viego'da flash yok.
Koluma alışma, dönü.
Onu da keserdim ya. Tüh.
Çocukça bir.
Flash'ı yok o adamın.
Tamam, Yorick çıktı.
Ahmet dikkat et.
Kaçak.
Tamam güzel.
Çok güzel be.
Oynarız Neşe. Neşe alalım.
Ultim de var, gelişmiş ultim de var.
Ha? Var mı yardım?
İntikamım.
10 saniye ulti. 10 saniye. Ölmedin, aldık.
Lucian gelecek. Ha, Lucian oynayabiliriz.
Dragon beni takip et kanka.
Yapma be.
Öldüm ya.
Ölme Ahmet. Ahmet ölme Ahmet.
Oğlum burası bana yazar ama.
Biz bayılacağız.
Bu ne lan?
Sen bıçağa girersin.
Ha, bunu anasını sikeyim ya.
Herif 15 level ne kanka ya?
Hiçbir şeyim yok ya. Keşke şu maviyi alsaydım.
Patlasaydım belki.
Bak 15 saniye boyunca takip etti beni o şey.
15 level herife bak.
Hı. Galio niye öyle ya?
Belki o biterse bir şeyler olur.
Ama Yorick hepimizi kesmezse.
Aa, ne yapıyor?
Ha, sattılar.
Yorick'te flash yok.
Oyna direkt.
İkisinde de flash yok.
Tamam.
Diego ulti atıp kaçacak.
Yorick kes, iki kes.
Tam Diego'ya dön.
Diego'dayız.
Tamam.
Tamam.
Devam etmeyin bence ya.
Devam et Baron'a. Devam et Baron'a.
Ediyor muyuz? Hadi go.
Evet.
Tamam son devam edelim. Yok mu?
Çok güzel.
Güzel güzel.
Burada sattılar.
Aldık mı orayı ya?
Aldık burayı da.
Biz yokuz.
Abi niye devam ettiniz? Neyse.
Canımız az değil mi?
Kötü olmadı gene.
Var mı?
Bence alırız burayı.
Ejder'e dönebiliriz bu arada. Baronumuz var.
Aynen Ejder'e. Dönsene.
Döneceğim. Sen
Ejder.
Döndüm.
alabilir misin tek başına? Ben şu an redini falan alayım. Ormanını döneyim.
Alın ya.
Vallahi gelirler bana.
Kimseye insaf etme.
Geliyorlar hatta.
Ne yapalım?
Ben yetişemem zaten.
Ben buradayım.
Adamların ADC'leri yok ama. Yorick'le döverler ha ikimizi, söyleyeyim sana.
Ben de varım, ben de varım.
Ben de top lane'den kule açarım.
Tamam bekliyorum ben.
Go.
Ay Zeynep sen oraya
Güzel güzel en azından.
Devam ediyorum onu.
Ay ay.
Kadar haindir.
Ulti ulti Zeynel. Aldık orayı. Flash'ı da yok lavuğun.
Ya itmeyecek ki, devam etmeyecek.
Biter belki, dur bakalım. Maviye mi? Aa.
Alırız onu.
Bittim bittim. Gelin.
Güzel oldu bu.
Totem alsanız birer tane iyi olacak.
Daha güçlüyeceğim.
Zeynel bota iner misin? Ben ineyim mi? İndim. İndim ben.
Abi in orta ya. Orada.
Görüş var kanka orada için.
Oraya girme, girme, girme. Orada
Oynayacak direkt.
Sana iyi atacağım, kaç kanka.
Yakın oynak.
tamam flash yok.
Ultim yok. TP'm var.
Diego'nun
Ona göre.
Tam al baronlara yok, objektif yok.
Atla.
Alamazlar.
Lağım farelerine asla güvenme.
100 gold lazım.
Çok kan dökeceğim.
Tamamdır ya bu da.
100 gold golem var. Alacaksan ya da mid.
Hiç timing yapmadım ya.
Burada benim ha. Burada herif.
Oo, yo, şu adamlardaki kuleler.
Şu Yori'yi ayrı bir yerde tek başına kıstıracağız, keseceğiz. Sonra fight başlatacağız gibi bir şey olması lazım.
Fıçıları getir. Ya benim olacaklar ya da yanacaklar.
Hep adam zaten tek başına geziyor ya.
Benim Dominik bitti mi? Yori'ye de iyi vururum.
Kes şunu.
Güzel.
Shutdown'u varmış lan bir de. Çık çık oradan girme, oradan girme kaçır.
Bilgewater'ın uğruna önüme geleni keseceğim.
Tabii.
Geldim Butcher.
Lan benim baş melek de tek yemeyeceğim.
Ahmet, nehirlere ward atarsan adamların geldiği yeri görürüz ya.
Tamam, su yapıyor olabilirler.
Aynen. Yani en azından girdikleri yeri görürüz, oraya girmeyiz, kafa atmayız.
Tek başıma gidemiyorum ki. 4 tane totem var aranızda. Birer tane almıyorum.
Doğru diyorsun da. İter mi? İtmez.
Hesaplaşma vakti geliyor.
Ha Galio. Kovalayalım.
Geldim de yok.
Var mı? Ulti atsana.
Yok yok, değmez değmez değmez.
Hiç şey atmam.
Tamam.
Geldim ben de mid tarafındayım.
Öyle kolay kolay can vermek yok.
Viego nerede? He, tam gördüm. Bu ward ne alakalı?
Yine Mama abinin bir fıçısına bakar ya.
Ah.
Fıçıları getir.
Adam redine gidelim mi? Geliyor musun?
Şey yok.
Ben bota inmem lazım.
Yorick yok.
Cesetler
Yorick
TF arayın bu arada, doğru diyor.
yığılınca kelimeler kifayetsiz kalır.
Ama Yorick'e gittiğimizden şey yapacaklar kanka.
Oğlum ben tutarım ki onu.
Baron
Siz normal şeyinize bakın, fight'ınıza bakın.
Tamam doğru doğru.
Red'ine gidiyoruz adamın o zaman. Ama Yorick gelecek. Ne yapacağız?
Yorick abi burada oğlum.
Ha orada mı o? Ha Galio'ymuş. Yok taptaki. Tamam. Aha. Viego.
Tamam, güzel hasarımız var.
Tamam. Mid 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 mid'e git, mid'e git.
Yarı can vuruyoruz.
Bak burada.
Midi de ben tutarım. Tutarım midi.
Tamam dikkat.
Oğlum ne var ya anasını ya.
Ben bayıldım.
Oğlum nasıl oynuyorsunuz ya?
Çık çık Butcher. Abi botu tutsana da.
Tutarım tutarım.
Ne yapıyor bu ya?
Hı.
Kılıcımın tek hamlesiyle boğazını keseceğim.
Aa.
Yok.
Abim deli.
Adamlar Baron'a direkt gitmek yerine beni kovaladılar.
Ejderi alacaklar ya.
Alsınlar.
Güçlü döneceğim.
İkisini de alacaklar artık.
Barona yetişiriz ya.
Atlıyor.
Yorick kaçıyor.
Dominik bitti benim.
Güzel.
Baron alacak. Yorick var.
Alıyorlar da. Gel gel yetişiriz ya.
Ben tepe attım.
İhanet açık yaraya basılan
Başır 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 başır. Kanka ben neden tek yedim yine ya?
Bak Draven'a yardım var mı?
Çık be Ahmet.
Ama ben tek kalıyorum hep ya. Yanımda oynasanız çok rahat olacak da.
Tamam. Keseriz ya. Dur bekleyeyim şurada. Geldim abiye. Gelmiyor mu anası?
Baron'u aldılar mı lan?
Yok aldılar.
Aldılar aldılar. Orada Viego'yla tek başıma kaldım da Galio kesti.
Yorick de yok en azından ya Baron. İyi yönden bakalım.
Hepsi orada, hepsi orada geliyor.
Oha!
Ne lan?
Ama kanka bayıldım. Ne biçim hasarı var?
Şimdi şu sattı. Çok iyi. Bu da sattı. Çok iyi.
Geldi.
Baba iyiydi buraya. Zeynel o bıraktığın gold var ya, o getirdi sana <laughs> söylüyorum yani.
<laughs>
Şu Dangalago.
Gerçekten.
Çok güçlüyüz şu an ha. Aldık orayı. Hadi be. Çok iyisin be. Ölme.
Ama tek yedim.
Nerede lan bu? Tamam neyse.
Hepsini katliam limanından sallandı.
Draven sana gelecekler kanka.
Bende para full full artı fullüm ya. Bir şeyler almak istemiyorum.
Ya Draven hiç vuruyor lan heriflere. Oy bizim Draven'a korumamız lazım.
Ay orada görüşüm olsaydı onu da keserdim ya.
Güzel güzel. Belki crit mrit olabilirdi dediğin gibi.
Evet, görüş olsaydı keserdim.
Yorick'te flash yok. Galio'da var mı bilmiyorum.
Nefret çocukça bir kelime.
Bunlar ne yapıyor?
Bunlar kim kanka?
Ben Galio'nun karşısına.
Ben bayıldım kanka.
Ben de bayılacağım.
Abi o kötü işte.
İntikamım çok kanlı olacak.
50 saniye varmış adamete. Kadime pardon.
Draven sen bota inersin kardeşim. Ben Galio'yu biraz korkutayım.
Yorick'in damage'e bak.
Ahmet
Normal.
Diego arka oynamadım.
Draven'ı bekle. Draven'ı bekle. Adam orada boşuna durmuyor.
Kanka kademe şey olmamız lazım ya.
Kademe gelişmiş ultim var mı?
Var mı senin gelişmiş ultin?
Yok kanka, çok az var ama. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
20 saniye var. Direkt kademe koşmamız gerekiyor. Lane'leri pushlayıp.
Aynen.
TP atacağım.
Adamlar direkt başlarsa ulti sallarsın.
Direkt başlayacaklar
Mavi yavaşlatırsın.
Tamam.
ya. Ama oynuyorum yukarıdan mı?
Fark etmez benim için.
Ama adamlar girmiyor.
Eşekler.
Girmiyorsa
Biz girelim abi.
Ama ben tutarım.
Ha şeye bırakayım ya ben Zeynel'e. Abi alalım şunu.
Bence de Kadri görüp.
Yorick devam ederse girelim.
Öldü bu, öldü.
Yorick şu an geliyor.
Güzel.
Ya. Aa bak buraya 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 gel gel buraya arka arka. Lan.
Kanka bizim şey bayıldı.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Yorick de arkadan geldi.
Oha. Arkaya Yorick tipi attıydı. Bir anda arkaya dönseydik güzel olurdu aslında.
O nasıl değmedi ya?
Ya bu nasıl koşuyor?
NT ya. Yori'yi kestim de siz abi nasıl kaybettiniz? Flashları gitti adamların oraya. Allah Allah. Gelişmiş ultim mi yoktu Zeynel'in?
Yoktum ama abi.
Draven'ı direkt kesti Viego. Sonra Koruyucu Meleği vardı.
Evet.
Öldürsek de adam sonra geri dönüştü. Geri dönüştü.
Hı.
Leon öldü. Oradan ona dönüştü. Sonra kaybetti.
Sağlık olsun ya, yapacak bir şey yok.
Mümkün ya.
Hı. Yani bir tık zor bir maçtı ya. Ama güzel maçtı arkadaşlar yani. Takımda int yoktu ama tabi hatalarımız da vardı. Sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Kendinize güzel bakın.